Telefona girdim YouTube Shorts'a kaydırdım indim geldi bir daha onun adı Mete Kayagil izlemeden geçtim onu ittim gir ittim Shorts'tan çektim girdim YouTube'a geldiğinde Kaiser etti merhaba tarihten geldin buralara Konsept değiştirip altın sağa sola Ey George versene borç Olmaz Michael bende de yok Ağır değişik kara şey, Arabanın lastiği çok gevşek Şimdi sıra sana geldi Eren Tuvalete başlayıp değiştin hemen Nerede o eski videoların Odası geçti old videoların Lafı bitirmeden geldi Eagle Sana söz yok sen short sağ takıl Arda mı yoksa Kenan mı Bilemedim yoksa falan mı Yorumlarda en çok yazan mı Olur o zaman her... Ha tamamdır Hey George versene borç Olmaz Michael bende de yok ördeşek eşek karışım şey. Arabanın lastiği çok gevşek Neredesin Lord Ensel? demek isterdim lafı bitirmeden iki yıllar atmadım bir video zor muydu 10 dakikalık bir video burası sana göre bir yer değil haydi sen bir git gez gel korku oyunu sardı mı bal diye. dikkat et çaldırma kanalı haydi sen potukoya geldiyse bu akan sözler kayagilla attı vs'yi bir görsen vs'yi de aldı aldı kral tacı Son olarak sıra sana geldi las. Sana diş yok seni seviyorum haylas. En son da Berat Ali. Kuzey Yılmaz'dan 7. <laughs> Ama hala uyudun robot gibi. Senle video çekilmez yani. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. <laughs> hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Ördeşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates biber patlıcan. Bu ne biçim? Lahana dam üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert.